Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve e, Galatasaray milli aradan sonra oynanacak Fenerbahçe derbisinin hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Fatih Terim eksik kadroya rağmen derbi e, provalarına başladı değerli izleyenler.
Galatasaray yirmi bir Kasım'da oynanacak Fenerbahçe derbisine odaklandı. Teknik direktör Fatih Terim analiz ekibiyle birlikte ezeli rakibini detaylı bir şekilde inceliyor. Tecrübeli çalıştırıcı Fenerbahçe'nin artılarını ve eksilerini oyuncularıyla da paylaşıyor. Terim'in kafasında Avrupa maçlarındaki gibi derbide de dengeli savunma ve hücum anlayışının olduğu belirtildi. Tecrübeli teknik adamın milli takımlarında bulunan oyuncularının dönmesiyle taktik antrenmanları artıracağı öğrenildi. Diğer yandan teknik direktör Fatih Terim ve Başkan Burak Elmas, Ocak ayında yapılacak transferle ilgili konuştu. Terim'in detaylı bir listeyi Başkan Elmas'la paylaştığı, ikilinin fikir alışverişinde bulunduğu kaydedildi. Toplantıda kulübün şartları ölçüsünde transfer görüşmelerine hız verilmesi düşüncesinin ortaya çıktığı ifade edildi. Galatasaray'da kadroda fazla forma şansı bulamayan isimler için ligin ilk yarısında kalan yedi haftanın büyük önem taşıdığı belirtildi. Teknik heyetin bu süreçte gidecek oyuncuları netleştirmesi bekleniyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Aboubakar ve Galatasaray iddiası. Mustafa Muhammed ve Mbaye Diagne'den istediği verimi alamayan Galatasaray'ın Vincent Aboubakar'ın peşine düştüğü iddia edildi. Arap gazeteci Khaled bin Abdülaziz'in iddiasına göre Aboubakar büyük bir mali kriz yaşayan ve Asya Şampiyonlar Ligi'nden men edilen Al Nassr'dan devre arasında ayrılacak. Sözleşmesini feshedecek olan Kamerunlu golcünün son dönemde Galatasaray ile sürekli temas halinde olduğu ve sürpriz transferin Ocak ayında gerçekleşebileceği belirtildi. Fatih Terim'in Ocak ayında Mbaye Diagne'yi gönderip bir forvet istediği doğru. Aboubakar da Arabistan'dan ayrılmak istiyor. Hem mali kriz var hem de takım arkadaşlarıyla anlaşamıyor. Dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Vincent Aboubakar'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Gedson Fernandes de trafik kazasından yara almadan kurtuldu. Eski Galatasaraylı Gedson Fernandes ülkesindeki Setúbal yakınlarında trafik kazasından yara almadan kurtuldu. Portekiz basının verdiği bilgiye göre Fernandes'in aracı önündeki aracı arkadan çarptı. Genç oyuncunun arabasına ise arkasından gelen araç duramayarak çarptı ve araçlarda maddi hasar gerçekleşti. Gedson Fernandes ve kazaya karışan diğer araçlardaki kişiler kazadan yara almadan kurtuldu. Öte yandan verilen bilgiye göre Benficalı yetkililerin kaza yerine gelerek genç oyuncuyu evine bıraktığı kaydedildi. Gedson Fernandes'in takımda forma şansı bulamaması nedeniyle takımdan ayrılacağı haberleri gündeme gelmişti.
Galatasaray'dan da sürpriz kaleci hamlesi. Fernando Muslera'nın yedeği için kaleci arayışlarına başlayan Galatasaray ile ilgili olarak sürpriz bir iddia gündeme geldi. Sezon başında Kayserispor'dan üç buçuk milyon euroya Fransız ekibi Rennes'e giden kaleci Doğan Alemdar yeni kulübünde hiç oynamadı. on dokuz yaşındaki file bekçisi için Galatasaray'ın altı aylık kiralama girişiminde bulunduğu ifade edildi. Fransız ekibi Doğan Alemdar'ın kiralanmasına sıcak bakıyor. Galatasaray'ın teklifi altı aylık kiralama ve satın alma opsiyonlu. Yani Galatasaray beğenirse bonservisini de almak istiyor. Rennes bu kararı düşünüyor şimdilik. Doğan Alemdar sezon başında Galatasaray'ın da gündeminde olan bir kaleciydi. Ama Rennes'in teklifi Kayserispor'a daha fazlaydı ve oraya gitti. Şu anda bir dakika dahi oynamadı. Doğan Alemdar da oynayabileceği bir kulübe gitmek istiyor. Galatasaray için transfer açıklaması geldi. Galatasaray'ın sezon başında Alexandru Cicâldău ve Olimpiu Morutan'ı kadrosuna katmasının ardından Sarı Kırmızıların gündemine yeni Roman oyuncular gelmeye devam ediyor. Teknik direktör Fatih Terim, Rumen ekibi Steaua Bükreş ekibinde oynayan on sekiz yaşındaki Octavian Popescu için de talimat verdiğini vurgulamıştı. Octavian Popescu hakkında açıklamalarda bulunan Steaua Bükreş'in sahibi Cici Becali, "Hiç kimseyi satmıyorum, satışlarla ilgilenmiyorum, hiç kimseyi, hiç kimseyi. Popescu'nun otuz, kırk, elli milyon euro olması için daha iki üç yıl kalması gerekiyor. Olduğu zaman görüşürüz. Galatasaray Başkanı transferlere on taksitle yapıyor. Benim on taksitle satılacak bir futbolcum yok artık" ifadesini kullandı. Steaua Bükreş'in sahibi Cici Becali, yaz transfer döneminde Morutan'ı on milyon eurodan daha düşük bir fiyata satmayacağını sık sık açıklayıp üç buçuk milyon euroya satmıştı. Octavian Popescu bu sezon tüm kulvarlarda on dört kez sahne alırken dört gollük katkı sağladı. Romanya milli takımında ise iki kez şans buldu. Fatih Terim'in de Fenerbahçe planı. Bu sezon Galatasaray'ın ileri ucunda sırayla Babel, Muhammed, Diagne ve Halil görev yaparken gol yollarında beklenen verim bir türlü sağlanamadı. Ligde geride kalan on iki haftada on sekiz gol bulan Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Fatih Terim yirmi bir Kasım Pazar günü oynanacak Fenerbahçe derbisine çift forvetle çıkma kararı aldı. İmparator Halil Dervişoğlu ve Mustafa Muhammed'in bu sezon ikinci kez birlikte oynatacak. Bitiricilik dışında Halil'in performansından memnun olan Fatih Terim, ileride top tutuyor ve bizim rakip sahada oynamamızı sağlıyor dediği genç oyuncudan vazgeçmeyecek. Halil serbest rolde forvet arkasında olacak. Halil'in önünde ise Mustafa Muhammed oynayacak. Fenerbahçe'nin savunma hattına göre takımın hücum hattında daha farklı şekilde dizayn edecek olan Fatih Terim, Muhammed ile pres gücünü de yükseltmeyi planlıyor. Halil ise Berkan ve Cicâldău'dan oluşan orta saha merkezine yardım edecek ve oyunun gidişatına göre kanatlara geçecek. İki oyuncunun da derbide kulübedeki alternatifleri ise Diagne olacak.
Galatasaray'da İtalya'dan sağ bek. Galatasaray'ın transfer çalışmaları sürerken İtalya'dan sağ bek için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Çizme basını Galatasaray ve Trabzonspor için yeni bir transfer iddiasında bulundu. Bologna'da forma giyen sağ bek İbrahim Mbaye'nin Ocak ayında kulübüne veda edeceği belirtildi. Bu sezon üç maçta forma giyen ve teknik direktör Sinisa Mihajlovic'in düşünmediği yirmi altı yaşındaki Senegalli sağ bekle Türkiye'den iki ekibin ilgilendiği kaydedildi. Galatasaray'da Gustavo Assunção'nun şansı yok. Galatasaray Ocak ayında hareketli günler bekliyor. Sarı Kırmızılar hem kadrosundaki oyuncular hem de transferle ilgili önemli adımlar atmaya hazırlanırken ara dönemin hayli yoğun geçeceği iddia edildi. Ryan Babel için gelecek teklifleri değerlendirmeye alacağı öne sürülen Sarı Kırmızıların hücuma takviye için gaza basacağı öğrenildi. Ayrıca Gustavo Assunção'nun da ilk devrenin bitiminin ardından Portekiz'e geri döneceği gelen haberler arasında. Bir yıllığına iki yüz bin euroya kiralanan yirmi bir yaşındaki futbolcu Famalicão kulübüne gönderilecek. Bugüne dek sadece iki maçta toplam yüz otuz dört dakika süre alabilen Assunção ile yabancı kontenjanında yer açmak adına yollar ayrılacak. Arda Turan da geri döndü. Arda Turan tedavisinin ardından sahada koşu çalışmalarına başladı. Milli takım kamplarında bulunan on beş oyuncu ise antrenmanda yer almadı. Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Dani Alves de resmen Barça'da. Katalan ekibi on altı Eylül'den itibaren kulüpsüz olan Dani Alves'i tam beş yıl sonra yeniden kadrosuna kattı. Barça sezon sonuna kadar anlaşmaya varılan Dani Alves'in gelecek hafta takımla birlikte antrenmanlara başlayacağını ve Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren forma giyebileceğini duyurdu. Brezilyalı futbolcu son olarak ülkesinin takımı Sao Paulo'da forma giyiyordu. otuz sekiz yaşındaki futbolcu da daha önce yaptığı açıklamada tekrar Katalan ekibinin formasını giymek istediğini ve bunun için Barça'nın kendisine telefon etmesinin yeterli olacağını söylemişti.